4 days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake 4 days, so we out living life.
Hey, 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 I get a bag, no chips. No chips. I get these chips, no dip. No dip. Like we playing poker, she wearing a choker, but she do not give me no lip. No lip. Shorty a bad little bitch.
Selamünaleyküm gençler, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Winlersem Video Biter serisi yapıyoruz arkadaşlar. Kasinoda eğer winlersek videoyu bitireceğim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Böyle daha fazla video biter serileri için tekrardan böyle like atmayı unutmayın. Like butonuna abanın böyle. 50 like veya 40, pardon 40 like gelirse devamını çekeceğim. Yani farklı bir video biter serisi çekeceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet gençler, geldik şimdi. Gaz diyelim, şöyle bizi çeksinler. 20 girelim lan hadi. Winlersek video bitecek. Hadi bakalım. Ben aslında arkadaşlar video bitmeyecek çünkü ben hep lozluyorum ya. Hep lozluyorum ben. Allah kahretsin ya. DL diyor amına. Evet arkadaşlar, kendisi yani karşımızdaki taraf takipçimiz çıktı. Sağ olsun 20 WL giriyor bizde. Hadi bakalım. Video dışında clear yedim. O yüzden fazla çaktırmıyorum ama gerçekten çok üzgünüm. Bayağı da neyse. 20 giriyoruz bakalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim video adam takipçimiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fakiriz ya. Hadi bakalım. Asriz. Hadi bakalım, winliyor muyuz? Evet, video bitmiyor arkadaşlar. Video bitmiyor. Şöyle bir 20 WL daha giriyoruz. Video bitmiyor arkadaşlar ya. 20 daha gel. Oğlum ben videoyu nasıl bitireceğim şaka maka. Lan videoyu bitiremeyeceğim videoyu. Aha 8 attım lan. Berke GT kanalımızı sordu. Şöyle verelim. Gel TR'de bir DL verem. Aha winledik lan. Arkadaşlar video bu kadar. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. 4 DL zarardayız neyse. Yapacak bir şey yok. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.